Zaman zaman yaşam kalitemiz bozulduğunda, iş hayatında, özel hayatında, ailemizle ya da herhangi bir durumla ilgili sıkıntılar yaşadığımızda bir uzmanla görüşmek istiyoruz. Ve bu uzman kim oluyor? Psikologlar oluyor, psikiyatristler oluyor. Peki ben psikoloğa giderken ne yapmalıyım, kimi seçmeliyim, nasıl bir kıstasım olmalı? Bu soru için şöyle bir şey önemsiyoruz. Ben bir psikoloğa giderken ilk önemseyeceğim şey lisans olmalıdır. Yani bir diploma. Ee, gideceğiniz psikoloğa bu soruyu çok rahat bir şekilde sorma hakkına sahipsiniz. Sevgili psikoloğum, mezuniyet diplomanız nerede? Siz nereden mezunsunuz diye bu soruyu çok rahat bir şekilde hiç çekinmeden sorabilirsiniz. Eğer duvarlarda ya da herhangi bir yerde bir diploma ibaresi görmüyorsanız. Bizim için ilk öncelik psikoloğumuzun lisans mezunu olup olmadığıdır. Lisansında da neyi önemseyeceğiz peki biz? Lisans olarak psikoloji bölümü yazacak bulunduğu yerde. Onun dışında herhangi bir ibare bizim için kabul edilebilecek bir psikolog mu değil mi sorusunu artık sordurmayacak bir sorudur. Lisans diplomasında psikoloji yazıyorsa bizim için tamamdır. Yazmıyorsa o koltuktan istediğiniz sürece kalkabilirsiniz. Başka bir psikolog arayabilirsiniz. Ee, orada tabii ki diğer süreçlerde de ilk önemli olan şey diploma. Onun dışında da etik kurallara uyuyor muyuz? Güvenilir miyiz? Ee, bizim için e, e, samimi bir ortam var mı? Burada konuştuğumuz mevzuların burada kalacağını ve bu kapıdan dışarı çıkmayacağına inanabiliyor muyuz karşılıklı? Terapötik ilişki sıcak, samimi mi, aradığım şekilde mi? Benim kafamdaki sorular aslında benim psikoloğumda mı? Ben bu cevabı bulabiliyor muyum? E, beni anlayabiliyor mu? Bana nasıl yaklaşıyor? E, benim aradığım kriterlere uygun mu? Kafamızda mutlaka bir kriter ol- olabilir. Yani mutlaka demeyelim, bir kriter olabilir. Bu kriterlere uygun mu? Etik değerlere sahip mi? E, zaman e, sınırlamalarımız zamana uyum sağlıyor mu? Randevusuna geliyor mu? Randevularını uzatıyor mu? Seanslarıma tam vaktinde giriyor muyum? E, karşılıklı iletiştiğimiz konularda ilerleyebiliyor muyuz? İlerlemelerim var mı? Yoksa hala aynı yerinde miyim gibi e, süreçlerde bir psikolog ararken bunları önemsersek bizim için e, kaliteli olur. Kendimize de vermiş olduğumuz değeri bu sayede göstermiş oluruz.